Kondas.
Ben de gelirim.
Evet, yine Sukuti Baba'nın çok sevdiğim bir şiiri. Şiirin ismi Tez Yetiş. Antolojide bulabiliyorsunuz bu şiirleri inşallah. Demiş ki Sukuti Baba, kara gözlüm bu açtığın yaraya derman varken sürmek için tez yetiş. Ecel nöbetinde girdim sıraya, aman varken görmek için tez yetiş. Yalan çıktı benle olan ikrarın, fayda vermez bu gerçeği inkarın. Vicdan mahkemesi vermiş kararın, ferman varken vurmak için tez. Sanma bu ayrılık uzun sürecek, bir gün mutlak can canana erecek. Gittiğim şehirden haber verecek. Kervan varken sormak için tez yetiş. Yüreğinden sessiz sakin giderim. Şadlığına denk tutulmaz kederim. Bedel istiyorsan canla öderim. Kurban varken vermek için tez yetiş. Gül üstüne yuva yapmaz kargalar. Hakim kalem kırar, cellat damgalar. Fırtınada azgın olur dalgalar. Liman varken, liman varken girmek için tez yetiş. Bırakma gönlümü ey olmaz derde. Dönen yoktur veda atlı seferde. Sukuti gözüne inmeden perde. Zaman verken sarmak için tez yetiş. Sukuti gözüne inmeden perde. Zaman varken, zaman varken sarmak için tez yetiş. Zaman varken sarmak için tez yetiş. Tez yetiş. Ben, ben bu öfkeyle dokuz köyü yakardım da sessizce eve gittim.
Öfkemi oraya koysam yağan yağmur dahi ateşi harlardı. Ey yar, nasıl bir aşksın, nasıl bir öfkem. Seni sevmek şu acımasız dünyada dimdik durmak, patika yollarda yürümek, bir baş gibi salınmak nazlı nazlı sevdanla. Seni sevmek her türlü zorluğun başını çekmek. İşte, işte buradayım diyebilmek. Seni sevmek tırtılken kelebek olup ateşe kafa tutmak. Seni sevmek yanıp kül olup anka gibi küllerinden yeniden doğmak. Seni sevmek ölmek. Ölümle doğumla buluşmak. Seni sevmek gitgide büyüyen acılara karşı dayanmak, çaresizce. Seni sevmek kum tanesiyken inci olmak en güzel yerlerde. Seni sevmek en zirvede kardelen olmak, uçurumlara inat. Seni sevmek kurak topraklara yağan yağmurdan sonra yeşerebilmek. Seni sevmek Kaf Dağı'nı aşıp tüm sırlara erişebilmek. Seni sevmek her duadan sonra amin deyip huzura teslim etmek. Seni sevmek buysa, seni sevmek buysa sevilmeyi tasavvur edemedim. Tefekküründe boğuldum ey yar. Nasıl bir okyanus, nasıl bir sonsuzluk. Ateş olmuş dalıyorum o derin sulara. Yandıkça, közlendikçe maşita gibi cennet kokuyor, beni cezbediyorsun. Divane ediyorsun ey yar. Deli divane. Deli divane. Deli divane, deli divane. Ey yar, deleyle beni, aklım gitsin başımdan, hayatım zayi olsun, yeter ki sen sev beni ey yar. Deleyle, lal eyle, ağma edip kül eyle. İstersen gel kul eyle, yak kül eyle, kul eyle. Aşk sensin, aşık ben. Aşk sen, aşık ben. Aşk sensin ey yar, aşk sen. Aciz ben.
Allah yar olsun.
Sesinize, yüreğinize sağlık.
Şöyle bir dipnot düşeyim. E, Yesican'ın kalemi var burada.
Estağfurullah, baş tacısınız.
E, mütevazilikten söylemiyor. E, bu Yesican'ın kalemi.
Estağfurullah. Baş tacısınız.
Bir bölümü.
Kalemi kahve olsun.
Çok büyük bir
Evet.
Önemli olan, önemli olan bölümler size ait. Baş tacısınız.
Yok yok.
<laughs>
Estağfurullah.
Yok da yok olalım inşallah.
Elhamdülillah, inşallah. İnşallah. Var mı Mesut abi? Gaz, gaz var mı?
Bir de söyle, bir daha söyleyeyim o zaman.
Allah yar olsun abi.
Yeter ki istesin Cenab-ı Allah. İsterse her şeyi hoşa döndürür. Keremine şükür elhamdülillah. Toprağı isterse ateşi gonca gül eyler, isterse ahrazı bir bülbül eyler. İsterse deryayı kızgın çöl eyler, çölleri deryaya yaşa döndürür. Bir köze nazar et, bir de şu buza. Düşünsek idraki zor değil bize. Ey gafil, ey gafil güvenme bugünkü yaza, bir anda yazları kışa döndürür. Çok üzülmek gibi fazla gülmek de hatadır marifet bunu bilmekte. Bakarsın ki hayal gerçek olmakta, gerçeği hayale düşe döndür. Direkleri küfür olan konağı hak isterse.